İsmail abim merhaba. Abim sana bahsettim ve senin için ayırdığım gümüşler. Tünekte duran turuncu bilezikli erkeğimiz, yemlin içinde duran pembe bileziklimiz ise dişimiz abi. Kuşlar videoda görüldüğü gibi kendin izleyebilirsin. Videoda görüldüğü gibi. Siyah greyler yani benim deyimimle gümüşlerimiz abi. Genç kuşlarımız. %98 tüylerini tamamladılar. Gençlik tüylerini attılar. Neredeyse bitmek üzere son noktadalar. 2-3 güne tamamen biter. Kıpır kıpır gördüğün gibi ikisi de birbirinin kopyası. Evet. Erkeğimiz tüneye geldi. Hatta şöyle dişi, evet. Dişi de sana tüneye getirteyim abi şöyle. Evet. Şu anda görebilirsin. Bak pembe bilezikliğimizde dişimiz abi. Bak gördüğün gibi. Şu an bize kuyruğu dönük olan da dişimiz. Diğeri de erkeğimiz. Gördüğün gibi kuşlar videoda da görüldüğü gibi İsmail abi kıpır kıpır. Güzel kuşlarımız abi. Gördüğün gibi gümüşlerimiz. Evet. Pembe bileziklimizi de gördün abi. Turuncuyu da gördün. Dişi erkek gümüşlerimiz abi. Siyah greylerimiz. Senin istediklerin. Bu seride senin şansına sadece 2 adet çıktı.